Aşağıdaki cümlelerin hangisinde noktalama yanlışı yapılmıştır? Tiyatroya gönül veren insanlar tiyatronun yeterli ilgiyi görmemesinden fazlaca yakınıyorlar. Yakınıyorlar yüklem. Yükleme sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi verir. Bu yükleme kim sorusunu sorduğumuzda tiyatroya gönül veren insanlar cevabını alırız. Burası da özne. Şimdi bu ögeleri niye bulduk söyleyelim. Bir cümlede özneden sonra virgül de kullanılabilir, noktalı virgül de kullanılabilir. Özneden sonra eş görevli ifadeler varsa ve bunların arasında virgül kullanılmış ise özneyi bunlarla karıştırmamak için özneden sonra ne kullanırız? Noktalı virgül. Böyle bir durum söz konusu değil ise özneden sonra noktalı virgül değil virgül kullanırız. Bu cümlede özneden sonra gelen ifadeler arasında eş görevli ifadeler yok, yani virgül yok. Dolayısıyla özneden sonra noktalı virgül değil virgül kullanılmalıydı. Burada bir hata var. Bizim cevabımız A seçeneği olur. Diğer seçeneklere bakalım. Bugünlerde ne dizi film izliyor ne sanatsal sportif etkinliklere katılıyor. Şimdi burada N N bağlaçları var. Bunlara tekrarlı bağlaç denir. Bu bağlaçların hemen önünde ve hemen sonunda asla ve asla virgül kullanılamaz. Ancak bu bağlaçların arasında eş görevli ifadeler varsa bu cümlede olduğu gibi onların arasında virgül kullanılabilir. Burada da kullanılmış, yani bu cümlede hata yok. Bunu geçtik. Servet-i Fünun'un sanatçılarından Cenap Şahabettin şöyle demiş. Akıl yaşta değil baştadır, ancak aklı başa yaş getirir. Buradaki virgüller burada okurken durmamızı gerektiriyor. Dolayısıyla bunların kullanımı doğru. Ayrıca bu cümleler bitmiş cümleler. Bunların sonunda nokta olması da doğru. Bu cümle bir alıntı cümle. Alıntı cümleler tırnak içinde verilir. Burada da sıkıntı yok. Ayrıca burada bir açıklama yapılmış birinci cümleden sonra Cenap Şahabettin'in cümlesi açıklanmış. Açıklamalardan ve örneklemelerden önce daima iki nokta kullanılır. Burada da kullanılmış. Yani bu cümlede noktalama açısından bir hata yok arkadaşlar. Günümüz gençleri popüler olma adına birçok garip davranış sergilediğinin farkında değil. Bu bir bitmiş cümle, sonunda noktanın olması doğru. Ayrıca cümle içerisinde belirtilmek istenen kavramlar tırnak işareti içerisine alınır. Bu kavramların özel ad olmasına gerek yoktur. Bunu yazan veya cümlenin sahibi belirtmek istiyorsa tırnak içerisine alır. Burada da tırnak içerisine alınmış, belirtilmiş bu kavram. Dolayısıyla burada da sıkıntı yok. Bu cümleyi de geçtik. Entelektüel bireyler, entelektüel kelimesini kullanmaktan pek de hoşlanmam, toplumu yönlendirmede yeterince etkin olamıyor. Cümle içinde geçen ve cümlenin bir açıklayıcısı olmayan cümleler parantez içerisinde verilir. Bunlara büyük harfle başlanır ve bunların sonunda uygun noktalama işareti kullanılır. Bu da tamamlanmış bir cümle. Burada sıkıntı yok. Ayrıca temel cümle de tamamlanmış. Onun sonunda da nokta var. Burada da sıkıntı yok. Yani bu cümlede de hata yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.